Bismillah. Dördüncü gerekçe. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Cevami'ul Kelim verilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok özlü konuşur. Az kelimeyle çok mana ifade ederdi. Dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ifadeleri mükemmeldi. İşte bunun üzerinden bir itiraz var. Diyorlar ki bu durumda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin anlatıcı özlü ifadeyi bırakarak vehme düşürücü uzun ifadeye başvurması, mesela bütün yiyecek maddelerinde veya bütün tartılabilir şeylerde ribayı yani faizi haram kıldım demek yerine insanlar cehalet karanlıklarına düşsün diye altı şeyi tek tek sayması ona yakışır. Biliyorsunuz riba ile ilgili Resulullah'ın hadisinde 6 madde var. Diğerleri bunlara kıyas ediliyor. Bunlar da diyorlar ki eğer kıyas caiz olsaydı dinde Resulullah bunu ifade ederdi yani. Resulullah gibi bu ifadeyi öz ve en güzel şekliyle ifade edebilme, muhatabın anlayabileceği en güzel şekliyle ifadeyi söyleyebilme kabiliyeti Resulullah'a verilmiş olmasına rağmen Resulullah neden böyle dememiş? Yani niçin sadece 6 maddeyi saymış da öyle bırakmış? Böyle olunca insanlar bir cehalet karanlığına düşmüş olur. Dolayısıyla bu tür şey Resulullah'a yakışmaz. İşte onun için kıyasa da yer yok diyorlar. Sadece 6 maddede riba olur, diğerlerinde olmaz. O da diyor ki şayet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 6 şeyi zikredip arkasından bunların dışında kalan şeylerde riba yoktur ve bu hususta kıyas yapmak haramdır deseydi daha açık ve net olur. Cehil ve ihtilafı daha giderici olur. Yani onların itirazına onların yoluyla cevap vermiş. Yani siz böyle diyorsunuz, bu Resulullah'a yakışır mı diyorsunuz. Ama Resulullah şöyle de deseydi, hani bu 6 maddeyi sizin anlayışınıza göre sadece 6 maddeyle geçerliyse bu 6 maddede faiz olur. Artık bunlara kıyas yapmanız da haramdır, caiz değildir diyebilirdi eğer sizin dediğinize göre. O zaman insanlar hepten artık ihtilafa düşürücü hiçbir şey kalmazdı. Çünkü sadece 6 madde net, açık ifade edilmiş, ötesi yok. Ama diyor bu böyle dememiş Resulullah. Ne var ki belaatıyla genel ve zahir lafızlardaki muhtemelliği kesip atmaya hem metin ve hem de senetteki muhtemelliği kökünden kesmek için mütevatir Kur'an'daki her şeyi açıklamaya muktedir olduğu halde ve yine sonradan hilaf vaki olan tüm akli konularda gerçeği açıkça belirterek Allah'ın sıfatlarındaki teşbih ihtimalini de kaldırmaya muktedir iken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir açıklama yapmamıştır.
Resulullah bunu yapmadığına göre tasrih ettiği, tembih ettiği, açıkça ortaya koyduğu, uyardığı, uzunca bahsettiği ve özlü olarak bildirdiği hususlarda Allah adına ve Resulü adına tahakküm etmeye yol yoktur. Onlar adına zorlamaya, gitmeye yol yoktur. Tüm bunların sırrını Allah bilir. Evet, bir kere bu örnekleri veriyor. Allah'ın isimleriyle ilgili olsun, başka meselelerle ilgili olsun. Eğer diyor sizin dediğiniz gibi olsaydı her şey kat'i, net olurdu ama böyle değil. Dolayısıyla bunun bir sırrı vardır. Onu da Allah bilir. Öte yandan Allah alimlerin içtihat ve taabbut etmelerinde bir lütuf ve sır bilip onlara şeriatın esrarını yani sırlarını istinbat hususunda kolları sıvamalarını emretmiştir. Bu tür konularda biz bilemiyoruz. Yani neden bilemiyoruz derken illetini bilmiyoruz. Her konu tam net, kat'i olarak ifade edilmemiş. Dinin asıllarında katilik var ama furuda bu katilik yok. Dolayısıyla Allah-u Teala kullarının içtihat etmelerini istemiştir. Bunu biliyoruz ama bunun tam ana sebebini Allah bilir. Bunun birçok sırrı vardır. Ki zaten alimler bunlar üzerine çok konuşuyor. Gerçekten de içtihada kapalı olan bir din olsa her şey böyle şey olurdu. Yani nasıl söyleyeyim? Dinde bir genişlik olmaz. Aynen tek tek olurdu yani. Tek bakış açısı, tek görüş. Dolayısıyla hayatta zaten böyle bir şey yok. Allah her birimizi farklı renklerde yaratmış. Farklı boylarda, cinslerimiz, ırklarımız, renklerimiz farklı. Bizim zevklerimiz farklı, duygularımız farklı. Bakıyoruz bitkiler de öyle. Allah-u Teala öyle takdir etmiş. Düşünsenize her insan aynı olsaydı. Bitki aynı olsaydı. Yani o zaman hayatın bir manası olmazdı. Nasıl ki insanların renkleri, dilleri Allah'ın ayeti ise bu konuda da Allah-u Teala kullarına bir lütuf olarak bunu vermiştir. Ama bu aynı zamanda bir imtihan vesilesidir de. Kimi insan bunu görür, bunlardan faydalanır, kendi menfaatlerini ön plana çıkarır, dinde hile-i şeriyeye başvurur. Kendi isteklerini bir şekil şer'i kanalları kendisine yorar, kendi menfaati için kullanır. Bu da bir imtihan vesilesi. Ama asıl bizden istenen şer'i delillerden yine şer'i yollarla istifade edip neticeye varmaktır. Bu neticeye varma işi içtihatsa eğer insanoğluna Allah-u Teala daha farklı kabiliyetler, özellikler verdiği için her bir insanın içtihatta farklı neticeye varması söz konusu olabilir. Allah-u Teala bu kapıyı açmıştır. Dolayısıyla bu bir Allah-u Teala'nın bildiği bir takdiri, dolayısıyla bir sır.
Burada çok tartışmanın manası yok. Siz eğer itiraz ediyorsanız Resulullah niye bu kadar net açıklamadı? Biz de diğer meselelere örnek veririz. Peki niye onlarda bu açıklık yok diye karşı tarafa itiraz ediyor. Sonuçta da diyor ki yani bu benim de senin de o içimizden kafamızca hüküm verebileceğimiz ya da içinden çıkabileceğimiz bir mesele değil. Bu Allahu Teala'nın takdir ettiği bir sırdır. Dolayısıyla bunu böyle bilmek lazım diyor. Beşinci gerekçe. Asıldaki hüküm illet ile değil nas sebebiyle sabit olmaktadır. Asıldaki hüküm asıl hakkında şer'i hükmün olduğu, yani hakkında ayet, hadis ya da icmanın olduğuna asıl diyoruz. Asıldaki hüküm illet ile değil nas sebebiyle sabit olmaktadır. Yani Allah-u Teala eğer ayetiyle ya da Resulullah'ın diliyle bir hüküm beyan ettiyse, vaaz ettiyse o hüküm nasla sabittir. Yani biz orada illete değil nasın kendisine bakarız. Dolayısıyla nasla sabit oluyor asıl. Bu bir. Öyleyse hüküm ferde illet sebebiyle nasıl sabit olabilir? Yani şimdi diyor ki siz kıyas yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki aslın hükmü neyse biz o hükmü fere geçiririz. Asılda hüküm nasla belliydi. Ama siz ferde kalkıyorsunuz, illete başvuruyorsunuz. Ama asılda illetle hüküm konmadı. Nasla kondu. Ama siz illetle hükmü getiriyorsunuz. Ve diyorsunuz ki bu fer asla tabidir. Eğer asla tabi ise bunun da nasla sabit olması lazım. İtiraz bu yani. Fer asla tabi olduğuna göre hüküm ferde asılda olduğundan başka hangi yolla sabit olacak? Hükmün asılda illet sebebiyle sabit olması imkansızdır. Çünkü nas kesin, illet ise zannidir. Hüküm de kesindir. O halde kesin olan bir şey zanni illete nasıl havale edilebilir diye itiraz var. Gazali de diyor ki hüküm asılda nas ile sabit olmaktadır. İlleti istinbat etmenin faydası ise şu üç şeyden birisi olabilir. Bir, ya A, illeti tadiye etmek, yani bu tadiye demek geçirmek demektir. Yani asıldaki illeti veya illetin gereğini fer içinde kabul etmek. B. Hükmün bir maslahata yönelik olduğu zannedilen menatına vakıf olmak. Burada menatına vakıf olmak bir manada o şeyin ne olduğunu, o şeydeki maslahatın ne olduğunu tespit etmek. C. Menatın zail olması durumunda hükmün de zail olması. İlleti kasıra bahsinde gelecek. İlleti kasırayı biz oraya bırakalım. Şu kısım menatın zail olması durumunda hükmün de zail olması. Yani Diyelim ki bir nedir? Adam yolculuğa çıkacak. Tekneyle denize açılacak. Adam şeyi bilmiyor, yüzmeyi bilmiyor. Ne dedik biz ona? Senin çıkman caiz değil, haram. Canını tehlikeye atamaz. Allah yasaklamış. Kendi canınızı tehlikeye atmayın. Ama adam gitti yüzmeyi öğrendi. Ve baktı ki onun için can tehlikesi kalmadı. Bu sefer ne oluyor? İlleti, mesela oradaki nedir? Bakıyoruz o şahıs için haram olma illeti ortadan kalktı. Ha, diyor ki belki bunun içindir. Ya da maslahatın tespiti içindir. Dolayısıyla Allahu Teala kulları için aslın hükmünü fere geçirme konusunda birçok kul için maslahatlar takdir etmiştir. Bunlar da bunlardandır. Dolayısıyla onun hükmünün ona geçirilmesinin çok değişik sebepleri olabilir. İşte bu tür sebeplerden bu olabilir. Dolayısıyla o açıdan bakmak lazım. Ferdeki hüküm, hüküm bakımından asla tabi olsa bile yol yani tarih bakımından ona tabi olması gerekmez. Siz hani ille nasıl ki nas'ta hüküm şey olmuşsa, nasıl sabit olduysa asılda ferde de öyle olmalı, yol aynı olmalı diyorsunuz ama böyle bir şeyi nereden çıkarıyorsunuz? Böyle bir yola gerek yok. Dolayısıyla sizin bu yaptığınız bir zorlamadan ibarettir. Bunun olmasının yukarıdaki hikmetlerine, o anlatılan üç hikmete bakmak gerekir. O hikmet ortaya çıkıyorsa o zaman asıldaki fayda ferde de ortaya çıkmış olur. Yolun aynı olmasına zaten gerek yok. Altıncı gerekçe. Evet, bu altıncı gerekçe hem uzun hem de bu mesele biraz karmaşık. Üç gruptan bahsediyor. Her bir grubun yaklaşımı farklı. Kimisi belli noktalarda kabul ediyor kıyası, kimi hiç kabul etmiyor. Her birinin yaklaşımları farklı. Bir de anlatım yolu itibariyle daha çok böyle kelami bir yaklaşımla gittiği için konunun belki hani daha önceki anlatılanlardan dolayı mesele anlaşılmıştır. Çok da hani bir şeye belki tabii ki okumak güzel, faydalı ama çok da gerekli değil. Bazı kardeşlerimize de ağır gelebilir. Mesele anlaşılmıştır. Burayı biz 4-5 sayfa burayı geçersek bir eksiklik olmaz. Ama okuyup da buradan bir şey sormak isteyen varsa buyurun. Değilse şu son paragrafı okuyacağım. Yani 793. sayfanın başındaki ama bu başlık altındaki son paragraf. Peki orayı okuyorum.
Mahallin hususiyetine itibar edilemeyeceği, bazen de buna gönlün yattığının zannedilmesiyle bilinir. Biz biliyoruz ki sahabe zanna dayanmışlardır. Dolayısıyla biz sahabenin zannın kesinliğe ilhak edileceğini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerinden kesin olarak anladıklarını bilmekteyiz. Sahabenin bu yönde bir uygulaması olmasaydı biz zannı kesinliğe ilhak etmeye, zanna kesin muamelesi yapmaya cesaret ve teşebbüs edemezdik. Sahabe birçok meselede ihtilaf etmiş. Şayet bu meseleler kesin olsaydı sahabe ihtilaf etmezdi. Buradan anlıyoruz ki zan kesinlik gibidir. Zannın ve kesinliğinin olmadığı durumlarda ise kuşku meydana gelir ve bu durumda asla kıyasa gidilmez. Evet, yani bunların hepsinin özeti, hani kıyasta zan olduğu için itirazlar vardı. Resulullah'ın öğrencileri, sahabeler zanna dayanarak hüküm vermişlerdi. Bunların zanna dayanarak hüküm vermeleri tevatüren sabittir. Tevatürün olduğu yerde zaten karşısına herhangi bir şeyin, düşüncenin, hatta haber-i vahidin çıkması söz konusu olamaz. Dolayısıyla biz Resulullah'ın sahabesinin yaptığını gördük ve bu yolun İslam'ın bizim önümüze koyduğu yol olduğunu biliyoruz. Hem Kur'an'dan, sünnetten bu manasını çıkarıyoruz hem de sahabe bunun uygulamasını yapmıştır. Dolayısıyla sahabenin yolunu eğer sahabe yapmasaydı biz böyle yapamazdık. Bizim yaptığımız sahabenin yolunu takip etmektir. İtiraz edenlerin de sahabeyi takip etmesi lazım. Onlar sahabeyi bir anlamda yok sayıyorlar. Dolayısıyla kendisi bundan dolayı burada hem bir açıklama yapıyor hem de karşı tarafın sahabeye uymadığını söylemiş oluyor. Evet, bu gerekçeler sonuncusuna pek değinmedik. Böyleydi. Cevapları da böyle. Aslında başında dediğim gibi ihtilaflı olan meseleleri anlamanın daha iyi gerçekleşmesi için, daha doğrusu oradaki ihtilaf niye olmuştur, ihtilafların sebepleri nelerdir? Bu anlamda bize ışık tutucu bir şeydi, başlıktı bu. Başlık altında anlatılanlar. İnşallah birkaç defa okursak sanki daha faydalı olacak. İnşallah bundan sonraki derste de 793'te kaldık. Oradan devam edeceğiz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.